Ha, şaşkın çocuk çok şımarıyorsun ama yine de bu sana mamayı vereceğim. Ne yapayım babacığım? Pandayı vereyim sana da ye, ne yapayım? Asel Elif. Babacığım ne yapıyorsun? Asel? Maymun! Maymun Asel Elif nerede?
Baba.
Asel Elif. Babacığım beni korkuttun, ne yapıyorsun sen? Ben de sana çikolata getirdim. Çikolatayı vereyim dedim. Bir baktım bir dur bir. Babacığım dur bir sakin ol. Asel Elif bir sakin olur musun? Stetoskop falan da takmış şaşkın çocuk. Ben sana getirdim zaten, sana getirdim bunu. Sen ne yaptın az önce, ben maymun gördüm Asel.
Baba o maskem annemle birlikte yaptık. Şunlar da benim şeylerim.
Ne? Gerçekten kendiniz mi yaptınız?
Hı.
Bir takar mısın? Bir dakika, çikolatayı bırak bir. Çok güzel gözüküyor bu. Nasıl yaptınız bunu?
Kestik.
Kitaptan kestiniz. Oo, çok güzel bir fikir bu arkadaşlar. Siz de yapın bence mutlaka. Şuna bir bakın.
Kitapta maske vardı. Onun kenarlarını kestik.
Tam maymuna benziyorsun. Ben dedim ki evin içine maymun nereden girmiş dedim. Kaçak maymunlar yine mi bize geldi dedim. Asel Elif beni çok şaşırttın babacığım. Tamam tamam, korkutma bizi. Tamam, bizi korkutma tamam.
Baba biliyor musun sen? Bunun kenarları var kağıtta. Onları kesiyorsun. Tokalarını takıp böyle tokalarını takıyorsun kulaklarına.
Aa, oradan. Ha, bu kenarındakiler şey mi, toka mı? Arkadaşlar bakın. İki tane tokayı birbirine birleştirmiş, annesiyle yapmış. Tam maymun olmuşsun Asel Elif. Al şaşkın maymun.
Bak arkasında ne var?
Tüh, keşke sana muz getirseydim, bilemedim ya. Tamam neyse, onu da başka videoda yapalım.
Bak arkasında ne var?
Ne var arkasında, kitabın başka sayfası mı var?
Hı hı.
Gerçekten çok güzel olmuş biliyor musun?
Bak burası da kitap görünüyor. Burayı kesmedik. Çünkü burası bu yüz kesilir diye. Annem de yırtıldı.
Ha, anladım.
Annem de yırtıldı diye burasını bile kestik.
Anladım. Tamam, çikolatanı yiyebilirsin babacığım. Ne kadar güzel olmuş.
Yupi!
Aferin sana.
Yupi! Yupi!
Ye babacığım çikolatanı, tamam mı? <laughs> Ondan sonra şımarmadan akıllı bir şekilde oynuyorsun, tamam mı? Bak arkadaşların da şımarık Asel, hep şımarık Asel videosu görüyor. Artık şımarma babacığım. Hep şımarıyorsun, oyuncakları dağıtıyorsun. Arkadaşlar Asel'in bir oda dolusu oyuncağı var. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Evet. Bir burada var. Bir arkada var. Bir arkada var.
Bir orta odada var, bir arkadaki depoda var. Her yerde oyuncağım var. Hadi ye mamanı güzel güzel, tamam mı? Sonra akıllı bir çocuk ol. Ne? Asel Elif. Babacığım ne oldu sana?
Panda aldım.
Ya şaşkın çocuk, o panda olan şeker değildi. Onu ben bizim mutfakta buldum. Ben annen aldı sandım onu. Annen almamış mı? Aa, şaşkın çocuk.
Demek ki panda getirmiş. Panda panda.
Panda mı getirmiş? Panda değil, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Can abla getirdi kesin. Şaşkın çocuk, bilseydim ben sana o şekeri vermezdim. Asel Elif çabuk kurtul gel babacığım. Çabuk kurtulman lazım.
Baba cadı dedi ki bana bir tane şeker gelecek.
Babacığım.
Ondan sonra onun hepsini yersen bitirirsen
Panda mı olacaksın dedi. Babacığım.
hayır panda olacaksın dedi.
Ya.
Hey, geri gelirsin dedi.
Geri gelirsin mi dedi. Şaşkın çocuk. Şekerin.
Bir de dedi ki bu panda getirmiş.
Ah şaşkın çocuk.
Bir de dedi ki baba beni dinle. Bir de dedi ki bunu panda getir.
Sen o çikolatanın hepsini yemek istiyorsun değil mi? Ben biliyorum şaşkın çocuk. Aa, yine kurtaramadım bu çocuğu.
Hayır geri gel gel baba ya.
Yine kurtaramadım bu şaşkın çocuğu. Aa, acaba şu abur cuburları hangi çocuklara versem? Ha, şaşkın çocuk, sen olmazsın, sen daha bebeksin. Ablan falan yok mu senin bakalım? Ha? Ablan yok mu senin? Ah, kime versem şunları acaba?
Bebek takla atıyor.
Ah, bebek var ama bu bebek olmaz.
Evet takla atıyor.
Aa, bu bebek olmaz. Şunları kime versem acaba? Ah, iki tane çocuk bulmam lazım çabucak.
Oh.
İki tane mamam var.
<laughs>
Ne yapsam acaba? Ha, şurada oturan iki tane küçük çocuk var. Acaba bunlara mı versem bu güzel mamaları? Ha, her yeri de dağıtmışlar şaşkın çocuklar.
Bebek. Ay
Çizgi film mi izliyor bunlar?
hadi gel bir şey.
Ha, ne yapıyor bunlar?
Hadi gel.
Şaşkın çocuklar.
Şey izleyelim hadi.
Ay,
Hey şaşkın çocuklar. Ha, ablanız geldi.
aa!
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Sen
Sen kimsin?
Ha, ben komşunuzum, ben sizin şaşkınlar. Tanımadınız mı?
Tanımadık.
Ha, anneniz olsa tanırdı canım.
tanımadın.
Anneniz beni çok iyi tanıyor. Ne yapıyorsunuz bakalım, anlatın.
Burada böyle mi?
Video izliyorduk.
Videomu izliyordunuz. Ha, anneniz size abur cubur da vermemiş değil mi?
Biz abur cuburu sevmiyoruz. Sağlıksız deme.
Aha, kesin öyledir, kesin öyledir. Heh, annem babam yasakladı demiyorsun da şaşkın çocuk seni şapşik.
Yasaklamadı.
Yasakladı tabii, biliyorum biliyorum. Ah.
Nereden biliyorsun?
Ben size bir sürpriz getirdim aslında, biliyor musunuz?
Ne?
Şunlara bir bakın.
Aa, çok
Aa,
Ozmo getirdim ben size şaşkınlar.
güzel.
Bakın şunlara. Ablanız sizi düşündü, size Ozmo getirdi.
Ay çok güzel bunlar.
Annenizi tanıdığım için size verin bari bunları, ne yapayım ya? Hah. Al bir tanesi senin.
Hoppala.
Ha, şaşkın bebek, bekle bir dakika, acele etme bakalım. Ha, bir tanesi de senin olsun.
teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Güzeller değil mi?
Çok güzelmiş.
Evet.
Ha, yiyin bakalım. Tatlı mamaları yiyin bakalım. Şaşkınlara anneleri de abur cubur yasaklamış. Ah, size yasakladım abur cubur arkadaşlar. Bu şaşkınlara yasaklamış. Nasıl yiyorlar bakın şu şaşkınlara. <laughs> Sihirli olduğunu anladıklarında çok geç olacak bakalım. Güzel mi abur cuburlar?
Güzel.
Hemen hızlı hızlı yiyin hadi.
Aa, bana bir şeyler oluyor. Bana da bir şeyler oluyor.
<laughs> Şaşkın çocuklar. Tabii olacak. Ha, artık sihirli elmalarımı hemen anlıyorsunuz, yemiyorsunuz. Ha, ben de abur cubur getirdim, ne yapayım? Ha, abur cuburu yediniz, ne oldu gördük bakalım.
Ha? Ben burada ne güzel abur cuburlar aldım. Şimdi bunları hemen yemem gerekiyor. Param da bir tane kaldı. Sonra verip geleyim. Siz burada ben montumu çıkartıp geliyorum.
Ha, şimdi bakalım bu çocuğun abur cuburları var mı bu şaşkın çocuğun? Ne? Burada bir sürü abur cubur var. Ha, şeker, şeker. Ha, bir de parası varmış şaşkın çocuğun. Çok da az parası varmış. Ha, o zaman bunların hepsini alıyorum. Şaşkın çocuk gelince ne yap? Aa, kedi git. Kedisi de hemen geldi. Sahibinin peşinde. Kedi git. Bunlar benim kedi, sahibinin değil. Şaşkın kedi. Aldım hemen. Aldım. Heh, gelsin de arasın bir sürü. Hepsi benim oldu. Benim oldu hepsi. Vermeyeceğim ona. Ona asla vermeyeceğim. Çünkü ben çılgın şaşkın hırsızım.
Ne? Şekerim nereye gitti? Annem babam evde yok. Ben onlardan gizli gizli aldım. Kim almış olabilir? Kim almış olabilir? Babamı mı çağırsam? Yok, o da bana çok kızar. Dedem ablam aldı acaba? Almaz. Bonus mu aldı? Bonus da almaz. Çılgın hırsız olabilir mi? Evet, olabilir. Aa, abur cubur hırsızı. Cadı abla bana her şeyi getiriyor arkadaşlar. Yani hello neighbor bana. Oyuncaklarımı alıyor benim.
Son olarak çılgın hırsız. Çılgın hırsız olabilir. Hemen çılgın hırsızı aramam gerekiyor. Yakaladım seni. Çılgın hırsız. Paramı var, şekerlerimi ver.
Ya şaşkın çocuk sen benim nereden anladın benim olduğumu? Ver şunları şaşkın çocuk. Nasıl anladın bana çabuk söyler misin? Nasıl anladın? Ben hemen alıp kaçmıştım oysa ki.
Buraya koyup, buraya koyup uyuyacağım.
Şekerlerim gitti. Şekerlerim gitti şaşkın çocuk.
Ben buraya koyup uyuyacağım.
Aldım benden. Ah, şu güzel yumurtayı bir şaşkın bir çocuğa verebilsem keşke. Ah, güzel bir çocuk bulmam lazım. Çocuklar artık benim elmamı istemiyorlar çünkü anladılar elmamı. Ha, güzel bir yumurta. Ha, bakalım şu şaşkın çocuğa mı versek acaba?
Hadi oynayacağım.
Ha, ama önce bir durun soralım. Annesi babası evdeyse başka çocuğa gideceğim. Ha, bence bu çocuk olmayacak gibi, bakalım be.
La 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 la.
Şaşkın çocuk.
Geldim. Sen kimsin?
Şaşkın çocuk. Abi dur bir dakika ya, ben bir dakika bir durur musun şaşkın çocuk? Bir dakika kaçma dur. Çocuğum bir durur musun çocuğum, şaşkın çocuk. Bana bak bana şaşkın çocuk. Ben senin annenin arkadaşıyım, arkadaşıyım.
Dur bir araştırayım telefonumdan.
Ya araştırma dur dur şaşkın çocuk. Ben senin annenin arkadaşıyım. Annem baban nerede bakalım? Annem baban nerede bakalım?
Aa, arkadaş mısın?
Evet arkadaşıyım tabii, gel.
Ben diyorsun ya.
Evet gel gel arkadaşıyım, gel hadi bakalım. Gel oyuncaklarına bakalım, ne kadar güzel oyuncakların var senin.
Tamam teyze. Teyze sen bilmiyor muydun benim oyuncaklarımı? Yeni aldım.
Ha, ben bilmiyordum. Ben annenle bayağıdır görüşemiyoruz kızım.
İş arkadaşı mıydın teyze?
Evet evet iş arkadaşıydık. Annenle bayağıdır görüşemiyoruz dedim ya. Hı, bayağıdır görüşemiyorduk. Bir ziyaret edeyim dedim anneni. Şaşkın çocuk sen de hemen kaçıyorsun. Nerede bakalım? Aa, annem baban nerede bakalım söyle.
Annem babam gitti teyze işte.
Aa, işe mi gittiler?
Ama babam geliyormuş.
Ne? Baban geliyor muymuş?
Evet.
Babası geliyormuş ya tüh. Ne zaman geliyormuş peki baban?
Yarın Bodrum'dan geliyormuş.
Yarın. Güzel. Yarına kadar ben hallederim.
Sabah geliyormuş.
Sabah. Tamam o da güzel. Sabaha kadar ben hallederim bu işi arkadaşlar.
Yok yarın o gün sabah.
Aa, şaşkın çocuk.
Yarın yok 10 gün geçince Bodrum'dan gelecek.
Ha, şaşkın çocuk. Sen şaşkın çocuk.
Annem de Bodrum'da.
Sen kırmızı elmaları sever misin bakalım?
Severim.
Ha, sever misin? Bilseydim sana kırmızı elmalar getirirdim. Benim bahçemde bir sürü var biliyor musun?
Çok güzelmiş. Ben seninle Birlikte teyze bu kızın saçını örelim mi?
Tamam olur.
Hadi.
Ama sen acıktın mı önce?
Acıkmadım.
Acıkmadın mı? Şaşkın çocuk, nasıl acıkmazsın?
Hadi gel. Acıkmadım. Bir tane
Mama bırakmadı mı annen sana peki?
bıraktı.
Tamam işte, yemedin mi o mamalardan bakalım?
Biz sabah yedik ya abur cubur bir tane yiyoruz.
Ha, sabah mama yedin sen o yüzden. Ha, kahvaltı yaptı yani şaşkın çocuk. Ah, o zaman ama
Bak Fatma teyzeye döndü aynı.
Fatma teyze olmuş bu şaşkın bebek. <laughs> Saçlara.
Hey. Ay bana Fatma teyze deme ya.
Şunun saçlara bak, çok çirkin.
Fatma teyze deme bak. Saçlarım parlama.
Şaşkın bebek. Ha, şaşkın bebek.
Ben aşağıya yanayım.
Ya tamam ben şaşkın çocuk. Bebeğe bak.
Anne ne oluyor ya?
Bebek beni sevmedi arkadaşlar.
Anne ne oluyor ya?
Ha şaşkın çocuk. Ha, benim sana bir sürprizim var.
Anne ne oluyor ya? Ne?
Şuna bakar mısın? Ben annen...
Kırmızı elma mı getirdin?
Ha, keşke elma getirseydim. Elmayı sevdiğini bilemedim. Ha, sana bu sürpriz yumurtayı getirdim bak. Seversin diye düşündüm.
Severim.
Ya çok şanslıyım. Ha, şaşkın çocuk. O sürpriz yumurtanın dışında sihirli.
Beyaz. Ondan sonra bir mavi var. Bir pembe var. Bir de tane beyaz var.
Evet, evet, kırmızı var.
Bir tane de kırmızı var.
Aa, yumurtanın dışı sihirliydi.
Bunun ayağı var.
Birazdan bayılır arkadaşlar. Yumurtanın dışına dokunan bayılıyor çünkü. <laughs>
Yok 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 yok.
Nasıl mutlu oldun ama? Ah, şaşkın çocuk gitti. <laughs> Şaşkın çocuk. <laughs>